İstanbul'dan Çingeneleri oynayan Rıdvan ve Sina büyük bir ihtimal. Rıfat'ı aradığım için Rıfat İranlıları oynuyordu. İran'a gittiğim zaman Rıfat'ı aramıştım. Oradan oynuyordu. İşte Sina'nın konuşmasında da hadi oradan ara sana bilet gönderelim gibisine falan, tamam mı, konuşma yapmışlardı. Burada hep Çingeneler oynuyordu çarı. Şeye gittiğimizde şeyin tablosu var. Neydi tablonun ismi? Rafael'in Kutsal Günde Tartışma tablosundaki şey işte Burger King'de Özbeklerle ya da işte Ruslarla AVM'de, McDonald's'ta Özbeklerle oynarken göçmenlik bürosuna gittiğimde, tamam mı? Ve İranlılar geldi. <laughs> İranlılarla oynamaya başladı. İranlılar İstanbul'da Simon'ı Rayman olarak oynuyorlardı şeyde. Neydi ismi? Sirkeci tren istasyonunda. Daha sonra göçmenlik bürosundan çıktıktan sonra da bir tane bir çocuk böyle bir göz hareketi yaptı. Çocuğa baktım. Hani yaşıtım değil. Büyük bir ihtimal bunların kısa boylu LGBT telefonu gösterdi o işte kahverengi mont ve pembe şapkalı Rafael'in tablosundaki işte giren İranlı'nın elinde LGBT gökkuşağı renkleri olan bir telefon var, tamam mı? Şimdi bu kardeşim Azal'ın elinde de vardı. Ve Moskova'da tanıştığım, daha sonra o kızla İstanbul'daki Mardin, buradaki Bayburtlu kişiyi takım yaptıkları bir kız var. LGBT'yi temsil ediyor. Bu sefer o telefonla gene girdiler. Bu sefer oradan çıktıktan sonra bir çocuk bu sefer çocuk bir göz temasında bulundu. Dedim ki ya bu çocuk niye benimle göz temasında bulunuyor? Yaşıtım değil, bir şey değil. Daha sonra Fatih'in kızının çoğacağında Mehmet Ali çoğacağına sığınmıştı oyunlarda. Fatih'in kızının yaşlarının arasında beni oynattıklarını fark ettim ve İsa bunların arasına giriyor İstanbul'da. Ve şimdi yaş, zeka seviyesi geri bilmem ne gibilerinden benim hakkımda konuşuyorlar. İşte çocukların seviyesinde gibilerinden benim hakkımda konuştukları aslında İsa ya da diğerleri ya da işte başka birilerinin hakkında konuşuyorlar. Zeka seviyesi konusunda şuradan bir olay çıkışları var. LGBT'de kullandıkları ve işte Devrim Ana'da kullandıkları bir esmer, bir sarışın bir kız var. Tamam mı? Bunların boyları kısa.
Zannediyorum ki bazı yerlerde çocuk, bazı yerlerde büyük oynayabilmek için bu çocukları da oyuna dahil ediyorlar ama kendilerini ayırmak için de bu sefer yani yaptıkları olaylar eşcinsellik ya da farklı bir şey taraftan işte hissiyatla ya da işte sizi onların arasına girip de bırakarak işte yaptıkları şeylerle oyun değiştiriyorlar. Şimdilik bu şekilde gidiyor ve çok baş ağrısı oluyor. Ozan'ı çok oynatıyorlar Dikili Taş'tan, İstanbul'dan. Yani metroda otururken o Nuran'ın oturup da şeyin ayakta durduğu bir çar alanı var. Süleyman'ın ayakta durduğu, İsmail Ağa'ndaki hacının da işte gökten azap ayetleri indirdiği bir rüya var. Metroda hep onu oynuyorlar. Büyük bir ihtimal Bayburtlu ve bu kısa boylu esmer bahsettikleri kişi Bayburtlu ve Mardinli oynatıyor Güler İstanbul'da. Burada da Bayburtlu oynatıyor. Zeytinburnu'nda da Bayburtlu oynuyor. Daha sonra Pala Kemal oluyor ya da başka birisi oluyorlar. Bu çar alanında vücudun her bölgesine çar takılıyor. Her bölgesine ayrı ayrı şey yapıyorlar. Akşam da Ozan'ı, dişçi Ozan'ı devreye sokup hepsini ağız çarı haline getiriyorlar. Sabah kalkınca da tek bir adam olarak işte Arnavutluk'ta yaşayan Bulgarları Bulgarlara dönüştürüyorlar kendilerini. Ya da işte Rusya'da yaşayan Rusları Bulgar kimliğiyle oynatıyorlar. İşte mekanları da işte İran çarında oynatıyorlar falan, böyle bir değişik bir şeyler yapıyorlar ama tam daha çözemiyorum. Bu işte konuşmalarda çok Cübbeli Ahmet'in konuşması var falan. Hayri'nin dükkanı böyle devam ediyor işte. Her gittiğim yere Hayri'nin dükkanı olarak yemek yemeye çalışıyorlar falan, böyle bir oyunlar. İyi günler. Ya işte Ukrayna'daki bir oyun var. O oyunu <laughs> kuş oyunu var. İşte Simon'ın seslendirdiği Ukrayna'da. O oyunu Hayri ile Fatih oynuyorlar arasında. Fatih Kütahyalı, Hayri de büyük bir ihtimal kara adam olarak Tekke'nin ya da işte İsmailağa'daki işte ya o bölgenin adamı olarak oynuyor diye tahmin ediyorum. Kara Süleyman olarak. Büyük bir ihtimal gelen eli gönderdiler o tarafa, oraya gönderdiler, olmadı geri mi gönderdiler, bir şeyler var. Yani burada işte Fatih, belki de Fatihli, ben Kütahyalı yer değişmiş oynayabiliriz. Ya da ben Fatih Kütahyalı, ben Fatihli, yani aradaki yeri tam bilmiyorum. Çünkü oğlum falan diye oğlum diye konuşurken Fatih telefonda Şu o bir tane kız var Ataköy'de oynattıkları kısa boylu, parmaklarını poponun altına koyuyor otururken ve şu parmaklar işte oyunda ceza olarak yanıyor. Oğlum dediğinde şöyle şurası ceza olarak yandı. Ve ama bu popom da Mehmet Ali oynuyor büyük bir ihtimalle onda. Popom da bu şekilde ceza olarak yandı. Ve işte etiniz yanıyor o şekilde yaptıklarında da. Ya dedim kendi babam var dedim. Daha sonra şey aklıma geldi. Evde otururken Sofilerin Derneği'ne gitmiştim. Daha sonra gün içerisinde eve geldiğim zaman işte kadınları erkek oynatma oyunları var. Bunların hülya oyunları var. Daha sonra işte oradan o büyük bir ihtimal oyun geldi. Büyük bir ihtimal oradan gelen oyunla oynadıkları için babaları karıştırdılar. Yani cemaatleri karıştırdılar belli bir süre diye tahmin ediyorum. İyi günler.